M H P Gaziantep İl Başkanı Muhittin Taşdoğan, on altı Nisan'da yapılacak olan referandumda tam kadro evet oyu vereceklerini söyledi. İl binasında basın toplantısı düzenleyen Taşdoğan yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verirken, yirmi iki Şubat'ta Gaziantep'te oynanacak olan Gaziantep Basketbol IroniNahariya maçı için İsrail İstihbarat Servisi Şin Bet tarafından İroni Nahariya'nın Gaziantep'e gelmesine izin verilmemesine tepki gösterdi.
Öncelikle sizlerin de bildiği üzere önümüzde bir referandum süreci var. on sekiz maddelik bir tasarının kabulü ya da reddi için vatandaşa sorulacak. Bu maddelerin tamamını inceledik. Kişiye özel bir şey yok. Bölünmeyle ilgili tehlike yok. İlk dört maddeyle ilgili bir sıkıntı yok. M H P olarak önce ülkem dediğimiz için bu gerekliydi. Biz bunun önünü açtık. Evet kampanyası için çalışmalarımızı yapıyoruz. Millete neden bu değişikliklere ihtiyaç olduğunu anlatacağız. Henüz metni ve gerekçelerini tam olarak anlatmaya başlamadık. Dava arkadaşlarımıza bunları anlatacağız. Planlamamızı tamamladık. M H P için mecliste fire verecek diyenler şimdiden utansınlar. Mecliste önceden açıklayanların dışında tek fire vermedik. on altı Nisan'da milletimizin huzurunda tek bir fire vermeyeceğiz. Dava arkadaşlarımız şunu iyi bilirler. Milliyetçi hareket lobilerin, kulislerin, insanımıza tepeden bakan, değerlerimize ters yaklaşan zümre ve kaymak tabakanın partisi değildir. H D P, FETÖ, P K K, D H K P C, Ö D P, M E P, Türkiye Komünist Partisi, eli kanlı aydınlıkçılar, sözcüler, fitne çağcılar, Cumhuriyetten geçinen fesat yuvaları, kendilerine milliyetçi diyen dar ve güdük bir grup ağız birliği etmişçesine M H P'ye bindiriyor. M H P'ye saldırıyor. Niye evet diyormuşuz? Biz de diyoruz ki size ne? Size mi soracaktık? Anayasa değişikliğine niye ihtiyaç duymuşuz? Ne yani? İzin ve icazeti sizden mi alacak?
Başkanlık sistemine neden tamam demişiz? Bu iftiraya cevap yetiştirmeye niyetlenmek bile zaman israfıdır. A K P'nin ve Cumhurbaşkanı'nın nasıl olur da peşine takılıyormuşuz? Kimsenin peşine takıldığımız yoktur. Kandil ve Pensilvanya'nın yoklama kaçaklarının tepesine binip enselerinden tutacağımız günler yakındır. IroniNahariya basketbol takımının Gaziantep Basketbol ile FIBA Avrupa Kupası kapsamındaki çeyrek final deplasman maçı için Gaziantep'e seyahat etmesine izin vermemesidir. Gaziantep'i Suriye sınırına ve IŞİD kontrolündeki bölgelere yakın olması nedeniyle güvenlik açısından riskli bir kent olarak görüyorlarmış. Buradan sizlerin aracılığıyla sesleniyorum. Bizim şehrimizde bir güvenlik riski bulunmamaktadır. Bu tür önemli organizasyonlarda alınan üst düzey tedbirlerde emniyet güçlerimizin kontrolündedir. Emniyet güçlerimize güvenmeleri yeterlidir. Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep Teşkilatı olarak da bu konuda takımımızın ve diğer takımların mağdur olmaması için üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız.